Merhaba sevgili takipçilerim. Yeni bir yargı sohbetinde sizinle birlikteyiz. Bugün sizinle kalem kırma mevzuunda çektiğimiz videomuzla birlikteyiz. Başlayalım mı? Ülkemizde idam cezası kaldırılmadan önceki dönemde verilen idam kararları sonrasında hakimlerin kalem kırması Cumhuriyet'in ilanından sonra ortaya çıkmış bir gelenek. Ama bu geleneği kimin başlattığı bilinmiyor. Bu hususun yasal bir temeli de bulunmamasına rağmen hakimler bir dönem verdikleri idam kararlarından sonra kalemlerini kırıyorlarmış. Ben kendi hakimlik dönemimde hiç duymadım ve de tanık olmadım. Zaten ölüm cezası bizim görev süremiz içerisinde yasa değiştirilerek kaldırılmıştı. Türk yargısına özgü bir gelenek olarak ifade edilen kalem kırmanın amacına ilişkin iki farklı açıklama var. İlki, idam cezası veren hakim bir daha böyle bir karar vermek istemediğini göstermek için kalemim kırılsın da bir daha idam cezası vermek kısmet olmasın anlamında kalemini kırıyor deniliyor. Kalem kırmanın bir diğer yorumu ise idama mahkum edilen sanık hakkında artık mahkemece yazılabilecek hiçbir şey kalmadığından kalem kırılıyor deniyor. Kalem kırmanın doğru yönteminin ise kalemin ortadan kırılması değil, kararın imzalandığı dolma kalem ucunun kırılması olduğu söyleniyor. Bu vesileyle idamın bir ceza değil, cezanın infaz yöntemi olduğunu da belirtmekte fayda var. Ölüm cezası yasada yeri varsa verilen cezayı, idam ise verilen ölüm cezasının infaz şeklini ifade eder. Bu da mahkumun asılarak cezasının infazıdır. Ülkemizde ölüm cezası kaldırılmadan önce mahkumun dar ağacına iple asılarak infaz şekli idam olarak ifade ediliyordu. Bu nedenle idam galat haline gelerek ölüm cezası yerine kullanılır olmuş. Ne diyelim? Galat-ı meşhur, lugati fesihten evladır. Bir yargı sohbetinin daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşünceye kadar lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.